Selam arkadaşlar. Path of Exile 3.27 ligi 31 Ekim'de çıkacak. 23 Ekim'de canlı yayın olacak. Burada ben yenilikten beklentilerim neler olsa güzel olur. Onlar hakkında biraz konuşmak istedim. Hem de yeni sezona video yapmaya başlayalım. Burada bu videoyu arka dinleyebilirsiniz. Böyle ekranda çok bir şey olmayacak. Daha çok konuştuğum bir video olacak. Başta tabii her şeyden önce ilk eklenmesi gereken, herkesin de beklediği şey Offline Trade. Burada görmediyseniz Path of Exile 2 Offline Trade özelliği geldi. Aynısı bu sezon PoE 1'e de gelmesi lazım. Yani ben PoE 2'yi bu sezon bir karakter oynadım. Tabii ne kadar iyi bir şey olduğunu anlatmaya gerek yok yani Offline Trade'in. O yüzden ilk beklediğimiz şey kesinlikle bu sezon Offline Trade'in PoE 1'e de eklenmesi. Sonra bu lig Mercenary Ligi'ydi. Mercenary'leri oyundan eklemeyeceğini ve sonradan geleceğini söylediler. Ben Mercenary hakkında şöyle düşünüyorum. İnsanlar şöyle diyor ya, bu çeşitliliği katıyordu, işte bu build'leri güçlendiriyordu, oyuna eklensin. Ama bence bu çok yanlış bir düşünce. Zaten her son böyle bir şey geliyor. Oyuna hangi sezon gelirse gelsin o sezon karakteri güçlendiren veya işte build'leri çalışmasını sağlayan yeni özellikler geliyor. Bunlar eklenmesi için bence bir sebep değil oyuna. Ekstra oyuna bir şey katması lazım. Mesela burada Blight niye oyunda? Çünkü Blight'ın bir sürü özel olayı var. Kendi özel map'i var. Sana oil veriyor. Oil'lerle anoint yapabiliyorsun. Ve işte Breach neden oyunda? Bir sürü olayı var. Kendi bossları var. Kendi özel mekanı var. Yani burada bir olayı, bir şey olması lazım oyuna eklenmesi için. Mercenary'nin hiçbir olayı yok. Mercenary'nin tek olayı sana güç vermesi ve sana güç veren şeyler her lig oluyor zaten. Mercenary bence oyuna eklenebilir mi? Bence eklenebilir. Ama sadece düşman olarak eklenebilir bence. Yani Rogue Exile'lar gibi map'te böyle rastgele karşımıza çıkabilir. Yine böyle envanterini görebileceğiz. Orada seçip savaşıp o loot'u alacağız. O şekilde bence oyuna eklenebilir. Yanımıza almalı şekilde bence hiçbir zaman oyuna eklenmesine gerek yok. Veya sadece hikaye kısmında olabilir. Yani hikaye kısmında yeni başlayanlara veya böyle hikaye kısmını biraz daha güzelleştirmek için orada olabilir. Hikayeyi böyle işi birlikte yapma hissi gelmesi için hikaye kısmında olabilir. Ama bence oyun endgame'de hiçbir zaman ihtiyacımız olmayan bir şey. Sonra diğer beklediğim şey Uber Boss eklenmesi. Bu daha çok ben Mark'ın söylediklerine dayanaraktan bekliyorum. Mark geçen sezon demişti ki işte bu sezon normal bossları ekledik, diğer sezon da Uber bossları ekleyeceğiz demişti. Yani bu sezon Uber boss ekleyeceğini söylemişti. Ha tabii PoE 2 yapmaktan vakitleri kaldı mı onu bilmiyorum ama normal şartlara göre bu sezon Uber bosslarının da gelmesi lazım. Bu Uber bossları nasıl yapacaklar? Tabii onları çok merak ediyorum. Çünkü işte Uber boss'un girişi nasıl olacak? Fragmentlar T17'den mi düşecek? Veya yeni bosslardan fragment düşecek, onlarla mı yapacağız falan. Nasıl yapacaklar ben çok merak ediyorum. Bunu ayarlamak için endgame'de ekstra değişiklikler de yapabilirler. Endgame'de güzel bir değişiklik olur. Path of Exile'in şu an benim en sevmediğim yanı T17 mapleri ve T17 map modları. Ya bu T17'ler şöyle oyuna bir zararı oluyor. İşte bu T17 modları inanılmaz güçlü modlar. Yani illa düzgün bir build'iniz olmasını istiyor. Ama kötü bir şey mi değil. Yani zor content yapıp fazla ödül almak iyi bir şey. Ama sen bu content'i yapmadan başka hiçbir şey alamazsın dersen de o da kötü bir şey. Herkes onu yapmaya zorlarsın. Bu T17 modları sadece artık T17 maplerde geliyordu. Şimdi T16 maplerde gelmeye başladı. T16.5 map olaraktan. Yakında bütün modlar da bunu yapacaklar. Yani bu ve bunlar da çok fazla ödül veriyor. Yani Mor Currency, Mor Scarab modları herkesin yapmak isteyeceği şeyler. Bu modları biraz düzenlemeleri lazım. Çünkü direkt build'i bozan çok fazla mod var. Bir mod geliyor, direkt map yapamıyorsunuz. Bu en azından ya modların dengelenmesi lazım ya modların azaltılması lazım. Bir şekilde o T17 modlarının bir dengelenmesi lazım bence. Ve bu T17 mapleri artık bu T16.5 mapleri geldikten sonra bence Komple reworklenmesi lazım. Yani T17 maplerin amacı Uber boss yapmak isteyenler için olması lazım. Yani nasıl anlatayım? Böyle Shaper map'i gibi olması lazım. Shaper map'ini mesela siz gidip farmlıyor musunuz? Hayır. Ama Shaper kesecekseniz gidip yapıyor musunuz? Evet. Gidiyorsunuz. Sondaki bossları kesiyorsunuz. Shaper fragmentlarını alıyorsunuz. T17'lerinde bence o kafada bir map olması lazım. Yani o map'leri zaten layout'ları falan çok kötü. Yani hiç farm yapılmıyorlar doğru düzgün. Gideyim de orada farm yapayım diye bir mekanik olmaması lazım. Ha ben Uber boss keseceğim veya işte oradaki bossların loot'una ihtiyacım var. O bossları o zaman gideyim farmlayayım. O tarz bir şey olması lazım bence. Bosslar bence güzel bosslar ama map'ler o kadar kötü olduğu için ve T17 modları bossları çok aşırı güçlü yaptığı için oranın bir mantığı olmuyor. Ve şimdi T16.5 map'ler de geldikten sonra yani T16.5'da farmlamak varken neden T17'de farmlayayım mantığına dönüyor olay. O yüzden bence T17'leri böyle Shaper map'i gibi, Elder map'i gibi yapabilirler. Sadece böyle en sondaki boss'un önemli olduğu. O boss'ları da bufflayabilirler bu arada veya değişik şeyler ekleyebilirler. Yani Uber boss kesecekler yapsın şeklinde olabilir. Bu T16.5 maplerde asıl farmın yapıldığı yer olabilir. Yani bu T17 maplere ve modlarına kesinlikle bir değişiklik yapması gerektiğini düşünüyorum ben bu oyunda. Şimdi burada tabii ligin teaserını gördük. Bu teaser'ı gördükten sonra benim ekstra daha bir beklentim var. Burada Breach ile alakalı bir şeyler de gösterirler. Yani yeni lig böyle belki Breach liginin yeni versiyonu olabilir mi diye. İnşallah şu Breach'de bir reworklerler. Şu an mesela Breach'i kimse farmlamıyor. Breach'i farmlayan herkes de Breach için farmlamıyor. Ekstra rare canavar geldiği için o rare canavardan bir şey düşer mi kafasıyla farmlıyor. Yani Breach aslında düşününce çok güzel mekanik. Map'te yapıldığınız şey güzel. Kendi özel bölgesi var. Kendi özel bossları var. Ama mesela kendi özel bölgesine giren kimse yok. Kimse o bölgeleri farmlamak istemiyor. Veya farmlamanın bir mantığı yok. Bir amacı yok. Halbuki oraları çok güzel kullanabilirler bence. Zaten bunu zamanında biraz yapmaya çalıştılar. Yani belki uzun zamandır yapmadıysanız o Breach bölgesine girince burada Breach stone'ları kendi özel modları oluyor. Mesela işte bir anda currency modu geliyor. Divination kart modu geliyor. En sonunda böyle toplu o loot'ları atıyor. Ama o loot'ları böyle çok bufflaması lazım. Buraya yaptığımızda değilsin. Mesela oraya şunu yapmak istiyorum. Ben 20 tane Breach Stone yaptım. Ne kadar kazandım? Şu an yapsam ben bir exalt falan kazanacağım yani. Bunun biraz daha düzgün olması lazım ki bosslar zaten hiçbir şey yapmıyor. Boss'unu kesiyorsunuz, direkt yere loot düşmüyor. Eskiden garanti bir tane özel drop'unu atıyordu. Şimdi zaten özel itemleri çok kötü. Almak istediğiniz bir iki tane item var. Onlar da şansa ne zaman düşerse. Yani ya onlara özel unique eklemeleri lazım ya da buradaki o ödül yerini biraz düzeltmeleri lazım. Map'teki hali bence okey. Map'teki halde farmlamaması insanların, farmladıktan sonra yapacağınız bir şey yok diğer tarafında. Yani Breach Stone'lara bir rework gelmesini bekliyorum ben. O tarafın biraz daha güzelleşmesi lazım bence. Breach'i en azından ekonomiye katmaları için o Breach Stone tarafının kesinlikle değişmesi lazım. Ve burada en son beklenti olarak da yenilik mekaniğinden bir beklenti söyleyeyim. Yani inşallah artık map içinde yaptığımız bir lig mekaniği gelir. Yani map'e gireyim, şu canavarı keseyim, şu mekaniği yapayım, bir şey yapayım, bana loot versin. Artık öyle bir mekanik gelmesi lazım oyuna. Mercenary'ler mesela geçen sezon bence güzeldi. Hikaye kısmında güzel karakterinizi güçlendiren itemler alabiliyordunuz. Ve hikaye kısmında bayağı güçlü oluyorduk bu Mercenary'ler sayesinde. Maplere geçtiğimizde yalandan biraz currency falan sağlıyordu. Ama biraz çok güçlülerdi yani böyle her karakter yapamıyordu oyunun başında. Biraz daha gelişmiş versiyon olursa güzel olur. Hani illa ekstra bir olay olmasına gerek yok. İşte lig mekaniğinin bunu yaptığı sonra ekstra bir olay var, ekstra olay. O kadar olmasına gerek yok. Zaten bu son Uber bossları falan ekledilerse lig mekaniği böyle bayağı basit bir lig mekaniği olacaktır.
Basit olsun ama güçlü olsun. Mesela burada ben hep ritüel örneğini veririm. Ritüel mesela ilk geldiği sezon boss'un geldiği sezondu. Yani expansion sezonuydu. Düşük bir lig mekaniği yapacaklardı ve ritüel yapmışlardı ve çok güzeldi. Ve çok etkiliydi. Normal olsa mesela Maven gelmiş yanlış hatırlamıyorsam. Yani bütün olay Maven üzerineydi. Ama ritüel yapınca ödülünüzü alıyordunuz. O tarz map'te çıksın yapalım. Ödülümüzü alalım. Asıl amacımıza doğru ilerleyelim. Ve tabii çok çok daha fazla beklentilerimiz var ama yani yapılmasını <laughs> düşündüğümüz bunlar. 2 aylık süreçte ne yapabildilerse artık. Burada siz ne bekliyorsunuz? Yeni sezonda şu olsun bu olsun tarzında beklentileriniz varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Veya işte benim söylediğim şeylere katılıyorsanız onları ekleyebilirsiniz yorumlara. Artık canlı yayında da neler geldiğini göreceğiz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz.